Herkese merhabalar. Bugün ballı kurabiye yapacağız. Bunun için 2 yemek kaşığı kadar bal. Ben kaseme koydum onu. 1 su bardağından biraz daha az pudra şekeri, 1 yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 su bardağı undan oluşacak. Malzemelerimizi hemen koyalım. 2 adet yemek kaşığı balımızı zaten kasemize koymuştuk. Sıvı yağımızı ekliyoruz. Hemen yumurtamızı ekleyelim. Hemen pudra şekerini. Pudra şekerini hani bir su bardağından biraz daha az tuttum ben. Çünkü içinde 2 yemek kaşığı da bal olacağı için çok daha fazla şıralı ya da çok şerbet gibi tatlı sevmeyenler biraz daha bu şekilde pudra şekerini bir su bardağından bir miktar daha az tutabilirler. Ve bir paket kabartma tozumuzu da gene ekliyoruz. Bu eklediğimiz malzemelerimizi şöyle bir çırpıcıyla önce bir çırpıyoruz. Şöyle malzemelerimiz bir özümsensin şöyle. Sonra da 2 su bardağı unumuzu da ekleyip hamur haline getireceğiz. Şöyle unumuzu da ekliyoruz. Son derece lezzetli, içinde bal olan bir kurabiye. Bir tane daha ekliyoruz ve bunları sürekli karıştırıyoruz. Hamur haline, kurabiye haline getirdiğimizde tepsimize yuvarlayıp fırınımıza vereceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuzu yoğurduk. Bu hale geldi. 2 su bardağından bir avuç daha fazla un alabiliyor. Onu da eklersek tam bir kurabiye hamuru haline gelecektir. Şimdi tepsimize yuvarlayıp fırına vereceğiz. Evet, kurabiyelerimizi hazırladık. 180 derecede bir 30-35 dakika kadar pişecek. Bu ölçüden 18 adet kurabiye çıkıyor. 18 adet kurabiyeden daha fazla elde etmek isteyenler için ölçüsünü birer ölçü daha arttırabilir. Yani 1 çay bardağı sıvı yağ yerine 2 çay bardağı sıvı yağ ya da 2 yumurta şeklinde ölçünüzü arttırabilirsiniz. Evet, ballı kurabiyelerimiz kabarmaya başladı. Fırınımızda pişiyorlar. Evet, ballı kurabiyelerimiz pişti. Herkese afiyet olsun.